Nasılsın reis?
Hoş geldin Sinan. İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Vay, iki saatte denizi kurutmuşsun be aşçı.
Yok be reis. Ne var şurada?
Yo. Senin gibi ne şehirler geliyor buraya. Geceden çıkıyor adamlar. Ama öyle olta falan değil ha. Ağ atıyor. Gene beceremeden geliyorlar. Bizden balıkları alıp biz tuttuk diye gidiyorlar.
Yok be reis, o kadar da değil. Yüzmeyi geç öğrendik ama balık tutmasını iyi biliriz. Rahmetliyle Boğaz'da az mı olta salladık?
Hadi bakalım, karnımız da acıktı. Başlayalım artık çaylar soğumadan.
Vallahi kurt gibi acıktım. Sağ ol reis.
Afiyet olsun. Sen sadece balığa gelmezsin buraya. Öyle denizdi, çaydı, manzaraydı derken belki dökülürsün biraz. Ne dersin?
Bakalım. Sağ ol reis. Hı. Kullanmıyorum.
Patates de kızarttım.
O para bulunmaz. Mahkemeye verse nereden baksan bir altı ay sürer.
Ya sürer de onun aleyhine sonuçlanacağı ne malum?
O zamana kadar bulunur belki para.
Burası gün geçtikçe değerlenen bir yer. Yani mahkeme daha büyük bir para çıkarabilir.
Yok, bizim iki günde bulmamız lazım o parayı.
Bence önce Sinan'ı bulmamız lazım.
Ya Sinan borçlu kalmayı sevmez. Ya bu kaybolma işinde kesin bu olayın da bir payı var da nereden bulacağını falan düşünüyordur. Tabii kıta değiştirmediyse.
Ay Bülent şunu söyleyip durma. Niye kıta değiştirsin?
İnşallah gitmemiştir. Eğer burası Ceyda Hanım'a kalırsa.
Hatırlıyor musun? Bir kere daha kaybolmuştu o. Sonra böyle kasa kasa balıkla gelmişti. Biz o balıkları ayıkla ayıkla bitirememiştik.
Nerede tutuyor o balığı? Boğaz'da falan mı?
Yok, o bir yerlere gidiyor. Ama böyle tekneyle falan açılıyor. Benim de tekneyle aram yok diye hiç bulaşmadım o işe, bilmiyorum yani.
E sormadın mı sen hiç? İnsan bir merak eder.
Pelin, adamı tanımıyor musun Allah aşkına ya? Gereksiz konuştuğunu gördün mü sen hiç? Ketum herifin teki.
Çok mantıklı. Merhaba, kolay gelsin. Ben bir şey soracaktım da.
Tanıyor muyum sizi bir yerden?
Haha. E, hani Sinan'la gelmiştim. Yardımcısıydım.
Ha evet, evet hatırladım.
Ya şey, Sinan arada bir balığa çıkıyormuş. Belki siz biliyorsunuzdur. Ne ilginç bir yer burası.
Pardon, e, rahatsız ediyorum ama burada bir Necmi Reis varmış. Nerede bulabilirim?
Ne yapacaksın Necmi Reis'i? Balık mı lazım?
Ay Sinan, gittin diye o kadar korktum ki.
Buradayım işte. Nereye gideceğim ki?
E, ya şey Bülent böyle kıta değiştirir falan deyince.
Kıta değiştirir. Ben o şekil bir manyağım yani. Kimseye hiçbir şey söylemeden, tek kelime etmeden öyle ülke şehir falan da değil. Bayağı kıta değiştiriyorum öyle mi?
Ya merak ettik işte sonuçta. Yani insan şeyini, arkadaşını, yani çok sevdiği bir arkadaşını merak etmez mi? Ya düşün mesela ben şimdi e, gitmeye kalksam sen beni merak etmez misin?
Eğer yalnız kalmak istediğini söylersen etmem.
Gideyim yani.
Vallahi iyi olur.
İyi. Gidiyorum o zaman. Ay sen de yani insanı şaşırtıyorsun. Ben de ne söyleyeceğimi unuttum. Şimdi sen bu restoran işinin çözüldüğünü zannediyorsun değil mi?
Yine ne oldu?
Ceyda geldi ve parayı ödemek için iki gün süre verdi. Ödenmezse anlaşmazlık mahkemesine gidecekmiş. Aa niye gülüyorsun ya? <laughs> Baksana o sinsi hala pes etmiyor yani. Hala hinlik peşinde.
Ay ay. İşte ben de parayı bulma derdindeydim. Buraya biraz da o yüzden geldim. Gitsin istediği mahkemeye versin.
Yapma Sinan. Sen kıyamazsın ki Filya'ya. Bak ne yapalım biliyor musun? El ele verelim. Kurtulalım şu kadından. Çıksın gitsin hayatımızdan. Senin hayatından çıksın.
İşte düşüneceğim diyorum. Yani yalnız kalabilirsem.
Ya hala git diyorsun bana yani.
Evet. Çünkü yalnız kalmak böyle bir şey. Yani kimsenin yanında olmama hali.
İyi, tamam. Gidiyorum. Bak gidiyorum. Bak gidiyorum.
İyi yolculuklar diliyorum.
Ha sonra kız İstanbul'dan kalkmış ta buralara kadar beni aramaya gelmiş, ben ne halt yedim diye üzülme diye söylüyorum. İyi düşündün mü?
Son kararım.
Gitmezse seviyor.
Eğer arkamdan o tatlı gülümsemesiyle kafasını yana yatırıp öylece beni izliyorsa inadına yapıyor. Aslında çok seviyor. İnatsın Sinan Yılmaz. Hem de çok inat. Hmm. Oo, evet. Ya böyle nasıl desem, senin böyle bir için kabarmış. Yani böyle çıkıp gitmek isteyen bir halin var. Sen bir şeyleri çok mu takıyorsun kafana?
Takıyor.
Ya bak görüyor musun? Çıkmış. Çıkmış böyle kapkara bak görüyorsun değil mi? Ya biraz kafayı boşalt bırak. Bırak gitsin takma kafana. Rahat ol. Aa ne haber Sinan?
Sen hala burada mısın?
Ya öyle Necmi Reis'le oturduk. Öyle laf lafı açtı, kahve çay derken oturup kalmışım işte.
Sinan, sen misafirini yalnız bırakma da ben bir tekneye gideceğim. Hadi oğlum.
Kolay gelsin.
Ya sende şeytan tüyü var ya da çok sıkı bir yalan söyledin. Yoksa öyle kolay kolay samimi olacak biri değil Necmi Reis. Hele böyle kahveler, fallar falan.
Ya benim kalbim temiz be Sinan. Yani o da benim yüzüme vuruyor işte biliyor musun? Yani beni bir tanıyan bir daha benden vazgeçemiyor.
Ha bir de mütevazi bir insansın yani.
Hadi hadi otur senle de bir kahve içelim. Hatta senin falına da bakarım.
Artık başka zaman bakarsın. Ben balığa çıkacağım. Sen de İstanbul'a döneceksin.
Ay sen de taktın mı takıyorsun yani. Yani bu kız bu kadar yol gelmiş, bir gezdireyim, bir balık yedireyim yok. Hadi gidiyorsun, hadi gidiyorsun.
Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. İstanbul'da görüşürüz.
Küçük.
Efendim Cansu? Ha yok. Çıkacağım birazdan. Hatta geliyorum. Tamam. Metin abi. Herkesi topla bir konuşacağız.
Arkadaşlar bugün hep beraber çuvalladık. Böyle bir şeyin tekrarlanmasına bir daha asla izin vermeyeceğim. Denetim olsun veya olmasın. Filya'nın adına leke sürecek. Karşı tarafa koz verecek en ufak bir hata dahi istemiyorum. Nasıl ki Filya'nın o ruhsuz restoran zincirlerinden biri olmasına izin vermedim. Şimdi de birilerinin bizi bitirmesine izin vermeyeceğim. Filya ile uğraşmak neymiş herkes görsün. Ama bunu yaptığımız işin kalitesiyle göstereceğiz. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Herkes işinin başına.
Ben gidip konuşacağım. Vallahi artık bağırsa da çağırsa da ne yapalım?
Atay. Önlüğümü getirsene.
Şefim.
Efendim Serkan.
Abi e, şu Erdem hani filtreyi değiştirmedi diye kızdım çocuk.
Kim olduğunu biliyorum Serkan.
Ha. Ya sen gittikten sonra ben çektim çocuğu kenara. Konuştum biraz. Öyle bir suçu yokmuş gibi geldi bana. Ne bileyim yani öyle arkadan iş yapabilecek cinste bir çocuk değil.
Bunların hepsi bir tesadüftü yani.
Yani çocuk sakar. Vallahi. Böyle bir telaş yanıyor, her şeyi birbirine karıştırıyor.
İyi. Yarın söyle gelsin başlasın.
Tamam. Biliyordum kıyamayacağını. <laughs> Tamam. Ee, şey, acayip sevinecek çocuk abi, sağ ol.
Yalnız Serkan, bir daha böyle bir sakarlık yaparsa hesabını senden sorarım.
Tamam, tamam ben de o ya. Ben gözüm üzerinde olacak, eğiteceğim, söz.
Efendim?
Neredesin?
Dükkandayım. İşimin başında.
Geliyorum oraya. Sakın bir yere ayrılma.
Emredersiniz Pelin Hanım.
Hoş geldiniz. Bir arkadaşınız geldi.
Nerede o?
Ee, orada.
Aynen dediğin gibi yaptım. Hiçbir yere kıpırdamadan burada bekledim seni.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Çay içiyorum. Sakin olur musun?
Bana sakin ol diyene bak. Sanki az önce ben girdim camdan içeri. Keşke bu telkini kendine verseydin.
Ne diyebilirim ki? Olan oldu.
Nasıl yani? Zamanı geri alabilseydin yapmaz mıydın?
Yapardım.
Ya sen ne istiyorsun Barış'tan ya? Ne hakla üzerine motor sürersin?
Üzerine sürmedim.
Sinan kenara çekilmeseydi.
Çekilecekti.
Sinan nereden biliyorsun? Oradaydım gördüm. Birkaç saniye.
Merak etme. Böyle adamlar hesaplarını hep iyi yapar. Her zaman kendilerini kollarlar.
Senin gibi adamlar da düşüncesizce davranır. Her şeyi yıkıp dökerler. Ondan sonra arkalarına bakmadan çekip giderler.
Kalsam ne olurdu?
Yaptıklarınla yüzleşirdim belki. Kırdığın şeyleri tamir ederdin.
Paramparça olmuş o camı tamir etmek mümkün mü sence?
Haklısın değil.
Demek ki çekip gitmek doğru kararmış.
Hata olan belki de geri gelmendir.
Neden? Çünkü dönmem aklını karıştırdı değil mi?
Ben buraya ikimizi konuşmaya gelmedim. Pişman mısın, değil misin onu görmeye geldim ama gördüm. Hiçbir pişmanlığın yok.
Pelin, biz ne konuşursak konuşalım konu yine ikimize geliyor. Geçmişe dönüyor.
İkimiz diye bir şey yok, anlasana artık. Siz erkekler nerede, ne zaman, nasıl duracağınızı bilirseniz ve böyle e, kararsız bir şekilde ortalıkta dolanmazsanız biz de kadınlar olarak ya hep ya hiç demek zorunda kalmayacağız.
Bir dakika küçük hanım, bir dakika. Öyle lafı söyleyip önden gidemezsin. Ben senin kafanda kurduğun o saçma şeyler yüzünden bu seçimi yapmak zorunda değilim.
Pelin kim ki zaten? Pelin kapı önlerinde beklesin. Önce Rüzgar'ın işi görülsün. Bunları da kafamda kuruyorum ben, değil mi?
Ya inan bana önemli bir şey olmasa niye yapayım bunu? Ya bir anlasan.
Ay neymiş o çok önemli şey? Gerçekten çok merak ediyorum. Söyle ben de anlayayım. Söyle hadi, bekliyorum. Sakın asansördeyiz deme bana.
Ne diyeyim mesela? Uçaktayız mı diyeyim?
Ya senin yüzünden asansörde kaldık ve benimle dalga mı geçiyorsun?
Sana inanmıyorum Pelin ya. Bu da mı benim yüzümden? Yani bir asansöre ne yapmış olabilirim? Sence nazarım mı değdi?
Ya Başak'ın asansörü zaten sürekli bozuluyor. Başak'a geldiğim zaman ben bilmiyorum. Sen benim kafamı karıştırdın ve bindim işte.
Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın Pelin ya.
Sinan. Sinan ben kapalı yerde kalamıyorum Sinan. Sinan, Sinan ben kapalı yerde kalamıyorum. Ne olur çıkar beni buradan. Ne olur çıkar beni, korkuyorum. Ne olur.
Tamam, tamam. Sakin ol. Önce bir sakin ol. Önce sakin ol. Sakin ol.
Aman abim, yolda kalırsın. Tekliyor yine. Beş on dakikaya gelir yaparlar.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum Sinan, ne olur çıkar beni buradan. Oksijen bitiyor.
Hayır. Hayır öyle bir şey olmuyor. Sadece sana öyle geliyor.
Sinan, öleceğiz burada Sinan. Ne olur çok korkuyorum. Çıkar beni ne olur, ne olur.
Bak. Biz aslında asansörde kalmadık.
Kaldık.
Hayır kalmadık. Sadece arabamızı yolun kenarına çektik. Bunu hayal et. Yolun yan tarafında çok güzel bir derenin aktığı ve yemyeşil bir yer burası.
Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden?
Arabadan indik.
Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım,
Sen birdenbire koşmaya başladın. Ben arkandan...
savaşırım,
Pelin dur!
beni hiç mi?
Sen her zamanki gibi beni yine dinlemedin.
Sen intikam peşinde, bense ellerinin boğulmaktır niyetim içinde.
Ellerinin ben deli fişeğim. Sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim. Hmm. Hmm. Hmm.
Alıyorsun. Alıyorsun. İçinde bulunduğumuz yer o kadar büyüleyici ki. Biz de bu güzelliğe kapılıp birbirimize daha da yakınlaşıyoruz.
Biliyor musun? Burada dünyanın en güzel çiçeği var.
Sen nereden biliyorsun bunu?
İddiaya girelim mi?
Olur. Girelim. Nesine?
Kim kazanırsa kaybeden onun her istediğini yapacak.
Anlaştık.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Hadi. Gel.
Tamam. Tamam dur yavaş dikkat et. Sonra elimden tutuyorsun. Ve oraya doğru koşuyoruz. Etrafımızı birden mis gibi çiçek kokuları sarıyor.
Hadi Sinan, beni takip et. Sinan. İşte dünyanın en güzel çiçeği.
Papatya. Papatya mı yani dünyanın en güzel çiçeği?
Evet. Şurada gördüğümüz göl. Dünyanın en güzel gölü. Mesela Filia. Dünyanın en güzel restoranı. Altın Kalp dünyanın en güzel tatlısı. Seninle beraber olduğumuz ve gülebildiğimiz her yer dünyanın en güzel yeri. Peki iddiayı kim kazandı?
Sen kazandın. Dile benden ne dilersen.
Nefesim tükeniyor. Nefesim ol Sinan. Nefesim ol.
Pelin Hanım, ya sen bunu hiç bilmezdin.
Bindik işte. Ya siz de yaptırın canım şu asansörü yani zırt pırt asansör mü bozulur?
E biz de ekmek paramızı kazanmayalım mı abla?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Bu arada papatyalar için sağ ol.
Pardon, ne papatyası?
Geçen gece kapımın önünde bulduğum papatyalar. Onları sen bıraktın değil mi?
Yok canım. Sen bence bir de Rüzgar'a sor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.